Bakterilerde bir D N A'nın eşlenmesi, iki A T P sentezi, üç fotosentez olaylarından hangileri gerçekleşebilir şeklinde sorumuz. E, sırasıyla olayları tekrar değerlendirirsek birincisi D N A'nın eşlenmesi. Evet, bakterilerin tamamı eşeysiz üreme yapar. Dolayısıyla eşeysiz üreme yaptığı için eşeysiz üremeden önce D N A eşlenmesi de gerçekleştirir. Dolayısıyla gerçekleştirmiş olur. İkincisi A T P sentezi tüm canlı hücrelerde görülür. Dolayısıyla bakterilerde de görülen bir olaydır. Üçüncüsü fotosentez. Evet, fotosentez klorofil bulunduran bakterilerde gerçekleşir. Dolayısıyla bunu da işaretliyoruz. Olayların hangileri gerçekleşebilir dendiği için üç olay da bakteriler tarafından gerçekleştirilebilir. Cevap bundan dolayı E şıkkı olur. Tüketici bir bakteride bir klorofil, iki mezozom, üç kamçı yapılarının hangileri bulunmaz şeklinde soru. Ve tüketici bakteriler hazır besin alır, kullanır. Dolayısıyla klorofil fotosentez yapılmasını sağlar ve bunlar üreticidir. Dolayısıyla e, klorofil tüketici bakterilerde bulunmaz. İkincisi mezozom oksijenli solunumu sağlar. E, tüketici bakterilerde bulunabilir. Dolayısıyla çiziyoruz. Üçüncüsü kamçı hareketi sağlar ve tüketici bakterilerde bulunabilir. Dolayısıyla yapılarından hangileri bulunmaz diye sorulduğu için bir klorofil bulunmaz. Cevap da bundan dolayı yalnız bir A şıkkı olur. Bakterilerin sitoplazmasında bir glikojen, iki nükleotit, üç sükroz, dört fruktoz moleküllerinin hangilerine rastlanmaz şeklinde soru. Evet, bakterinin sitoplazmasında glikojen bulunur çünkü en sayıda glikoz bakterilerde depo şekli glikojendir. Dolayısıyla glikojene rastlanır. İkincisi nükleotit, D N A ve R N A bakterilerde vardır. Yapısında da nükleotit bulunur. Dolayısıyla bu yapıları oluşturmak için nükleotit gereklidir. Dolayısıyla sitoplazmada bulunur. Sükroz disakkarittir ve bitkiseldir. Dolayısıyla bakterilerde bulunmaz. Fruktoz da sükrozun yapı taşını oluşturur ve sükroz da bitkisel olduğundan dolayı fruktoza da rastlanmaz. Moleküllerin hangileri rastlanmaz şeklinde sorulduğu için üç ve dörde rastlanmaz, cevabımız C şıkkı olur. Bakteri hücrelerinde gerçekleşen bir iki üç olaylarından hangileri bir organele bağlı olmaksızın gerçekleşebilir şeklinde sorulmuştur. Evet, e, öncelikle bakterilerle alakalı prokaryot olduğunu söyleyelim. Evet, prokaryot hücre yapısına sahiptir ve dolayısıyla zarlı organel yoktur.
Ve zarsız organel bulunur. O da sadece ribozomdur. Evet, bu bilgilerden yararlanarak olaylarımızı değerlendirirsek, birincisi A T P'nin sentezlenmesi normalde mitokondride gerçekleşir. Fakat zarlı organel olduğu için mitokondri bulunmaz. Bu da sitoplazmada olur. Sitoplazmada organel olmadığı için bir organel bağlı olmaksızın gerçekleşen bir olay olmuş olur. İkincisi peptit bağlarının oluşumu ribozomda gerçekleşir. Çünkü bu olay bir protein sentezidir. Dolayısıyla e, organele bağlı olarak gerçekleşmiş olur bu olay. Üçüncüsü yağ molekülünün oluşumu endoplazm retikulumda olur. Dolayısıyla bakterilerde de endoplazm retikulum olmaz. Çünkü zarlı organeldir endoplazm retikulum. Dolayısıyla yağ molekülünün oluşumu ise sitoplazmada olur. Sitoplazmada bir organel olmadığı için onu da daire içerisine alıyoruz. Evet, bizden istenen bir organel bağlı olmaksızın gerçekleşen olaylar istendiği için bir ve üç bu şekilde gerçekleştiğinden cevabımız D şıkkı olur. Bakteriler bir sütün yoğurda dönüşmesi, iki ekmeğin küflenmesi, üç üzümün sirkeye dönüşmesi durumlarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlamaz şeklinde soru. E, sütün yoğurda dönüşmesini e, yoğurt bakterileri yapar. Dolayısıyla bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Ekmeğin küflenmesini ise mantarlar yapar. E, bakteriler yapmaz. Gerçekleşmez dediği için evet bunu çiziyoruz. Bunu dahil edeceğiz. Üçüncüsü üzümün sirkeye dönüşmesinde sirke bakterileri tarafından gerçekleştirilir. Dolayısıyla bu da bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Durumlardan hangilerinin gerçekleşmesini sağlamaz dediği için evet iki ekmeğin küflenmesini bakteriler sağlamaz. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki B şıkkı olur. Bakterilerde görülen endospor olayı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, öncelikle endospor olayını kısaca özetlersek, bakteriler kötü koşullarda, bunlar aşırı sıcak veya susuz ortam olabilir. Bakteriler mevcut içerisindeki suyu dışarı bırakırlar. Daha sonra sitoplazmasını küçültürler ve etrafına bir koruyucu bir kalkan oluştururlar. İşte buna endospor denir. Bu endospor yapı e, su kaybettiği için metabolizması çok yavaştır.
Evet, buna göre sırasıyla yargıları değerlendirirsek bir bakteride metabolik olaylar minimumdur. Evet, evet bu şekilde endospor oluşturan bir bakteride metabolik olaylar çok yavaş gerçekleşir. Doğru. İkincisi, bakteri sitoplazmasında çok az su bulunur. Evet, su kaybeder. Çünkü e, enzimatik reaksiyonları minimuma indirmek için. Dolayısıyla bu da gerçekleşir. üç. Tüm bakterilerde görülür. Hayır, bazı bakterilerde görülür. Dolayısıyla bu ifade doğru değildir. Dördüncüsü üreme şeklidir. Üreme şekli değildir. Bir dayanıklılıktır. Dolayısıyla üreme değildir. Bunu da çiziyoruz. Hangileri doğrudur diye sorulduğu için bir ve iki doğru olduğu için cevap A şıkkı olur. Aşağıda bakterilerde bulunan bazı yapılar numaralandırılmıştır. Buna göre numaralı yapıların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir şeklinde soru. Evet, öncelikle bakterimizin şeklini buradan görüyoruz ve üzerindeki numaralı yapıları sırasıyla değerlendirelim. Birincisi, evet, kapsül. Dolayısıyla parazit bakterilerde, yani zararlı bakterilerde bulunur. Hastalık yapar. İkincisi kamçı ve aktif hareket sağlar. Üçüncüsü D N A. Halkasal yapıda bir D N A'dır. Dördüncüsü ise ribozomdur ve protein sentezini gerçekleşmesini sağlar. Beşincisi ise plazmit olduğu görülmekte ve e, çeşitli görevleri vardır. Bunlardan bir tanesi de antibiyotik direncini artırır. Evet, bunlardan yararlanarak şimdi şıklarımızı değerlendirirsek. Birincisi glikojen sentezi sağlar. Evet, e, yanlış bir eşleştirmedir. Çünkü kapsül e, glikojen sentezi yapmaz. Bizden de istenen yanlış eşleştirme olduğu için A şıkkı cevap olur. B şıkkını da yine değerlendirelim. Hareketi sağlar dedik. Doğru. C üçüncüsü kalıtım molekülüdür. Evet, halkasal D N A doğru. D dördüncüsü protein sentezini sağlar. Evet, ribozom protein sentezini sağlar. beş E şıkkı antibiyotiğe karşı direnci sağlar. Evet, plazmitler antibiyotik direncini sağlamada görev alırlar. Dolayısıyla yanlış olan eşleştirme A şıkkı olduğu için cevabımız A şıkkı olur.
Oksijenli solunum yapan bir bakteride bir ribozom, iki hücre duvarı, üç sitoplazma, dört mitokondri, beş klorofil yapılarından hangileri kesinlikle bulunmaz şeklinde soru. Evet, öncelikle bakterilerimizin prokaryot olduğunu ifade edelim. Prokaryot yapıya sahip olan bakterilerde zarlı organel yoktur ve zarsız organel vardır. O da ribozomdur. Evet, bu bilgilerden yola çıkarak şimdi ya yapılarımızı değerlendirelim. Birincisi ribozom tüm bakterilerde ortak olarak bulunur. Çünkü ribozom protein sentezi yapar ve ribozom organeli bulunur. Oksijenli solunum yapan bakterilerde de vardır diyoruz. İkincisi hücre duvarı yine bütün bakterilerde ortak olarak bulunan bir yapıdır. Ee, üçüncüsü sitoplazma. Bütün canlı hücrelerde sitoplazma bulunduğu için oksijenli solunum bakterilerinde de yine sitoplazma vardır. Dördüncüsü mitokondri çift zarlı organeldir. Dolayısıyla zarlı organel bakterilerde bulunmadığı için oksijenli solunum yapan bakterilerde de mitokondri yani çift zarlı organel yoktur. Dolayısıyla kesinlikle bulunmaz dediği için cevabımız D şıkkı olur. Klorofil de yine oksijenli solunum yapan bakterilerde bulunabilir diyoruz. Bakterilerin endositoz olayını gerçekleştirememe nedeni ifadelerinden hangileriyle açıklanamaz şeklinde soru. Evet, endositoz e, zarın içeri doğru çökmesi neticesi besin maddesinin daha sonra bu çökme neticesinde içeri alınması, yani besin kofulu oluşturulması ile gerçekleşen bir olaydır. Evet, fagositoz veya endositoz diyoruz. Endositoz olayımız. Evet, şimdi bu ifadeleriyle açıklanamaz şeklinde söylenmiş. Birincisi hücre çeperinin bulunması. Evet, endositoz olayı çeperli hücrelerde zarın içeri çökmesine engel olduğu için e, hücre çeperinin bulunması endositoz olayı gerçekleştirilmemesini sağlar diyoruz. İkincisi yeteri kadar A T P üretememesi. Evet, bu olayı açıklamaz. Enerji kullanılır fakat bu olayın açıklamasını yapamaz. Üçüncüsü bütün bakterilerin kendi besinlerini üretebilmeleri. Bütün bakteriler üretici değildir. Dolayısıyla tüketici bakteriler de vardır. Dolayısıyla bu da bu durumu açıklamaz. Dolayısıyla hangileriyle açıklanmaz dediği için açıklanmayan iki üç olduğundan dolayı cevabımız E şıkkı olur.
Aşağıdaki deney tüplerine üç farklı tür bakteri yerleştirilmiştir. Bir süre sonra bir ve üçüncü deney tüplerindeki bakterilerinin birey sayısı artarken ikinci deney tüpündeki bakterinin birey sayısının azaldığı gözlemlenmiştir. Bu bakterilerin beslenme şekli aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir şeklinde soru. Evet, öncelikle deney ortamlarımızı değerlendirelim. Birincisinde aydınlık ortam, otuz santigrat derece, ortamda glikojen var ve su var. Ve burada birey sayısında artış olur şeklinde verilmiş. İkinci ortamımız aydınlık, otuz santigrat derece, e, su ve mineral var. Burada ise birey sayısı azalmış. Evet, burada artış olmuş. E, üçüncü ortam ise aydınlık, otuz santigrat derece, su ve mineral. Dolayısıyla burada da yine birey sayısının artış gösterdiğini bize vermiş açıklamada. Evet, buna göre şıklarımızı değerlendirmeden önce şunu da söyleyelim. X bakterisi burada çoğaldıysa aydınlık ortamdan dolayı e, fotosentez yaparak çoğalmış olabilir bir olasılık veya hücre dışı sindirim yapmıştır. Glikojeni sindirerek e, bu ortamdaki glikozları kullanarak yaşamını sürdürmüş ve birey sayısını artırmış da olabilir. Dolayısıyla bir için e, fotosentetik ya da e, saprofit diyebiliriz. İki durum. Burada ise e, besin bulunmadığı için kendi besini kendisi üreten bir bakteri olamaz. Çünkü aydınlık bir ortam var. Fakat ortamda e, su ve mineral e, olduğu halde besin olmadığı için birey sayısında azalış olmuş. Dolayısıyla bu bir e, tüketici tüketici bakteri diyebiliriz. E, ve buna üçe geçersek ortamda besin yok. E, birey sayısında artış var. Sadece ışık var. Dolayısıyla fotosentez yapan bir bakteri diyebiliriz. Evet, sırasıyla Z bakterisi fotosentez yapan bir bakteridir. Evet, burada gösterildiği gibi e, sadece bir şıkkımız da var. Diğerlerini de yine değerlendirelim. Dolayısıyla Y parazittir. E, çünkü ortamdan besin alması gerekirdi yaşaması için. Dolayısıyla alamadığı için e, haliyle yaşamını tüketmiş. E, B de yine X saprofittir. Çünkü e, ışıktan yararlanmadıysa bile glikojeni sindirerek aldığından dolayı saprofittir diyoruz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olur.
Bir deneyde iki bakteri türünün hangi koşullarda üreyebildiğini belirlemek amacıyla çeşitli düzenekler hazırlanmıştır. Bu düzeneklerde X ve Y türü bakteriler aydınlık ortamda bekletilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde soru. E, tablomuzu öncelikle incelersek, evet, koşullarımız X türü aydınlık, Y türü aydınlık. Bakterilerde üreme durumuna bakacağız. Evet, koşullarımız glikoz yok, oksijen var, oksijen yok. E, sırasıyla değerlendirirsek glikoz yokken X türü bakterinin üreyebildiği görülmektedir. Dolayısıyla e, glikoz olmadığı halde üreyebiliyorsa bu bir üretici bakteri diyebiliriz. Y türü üreyemediği için o da tüketici bir bakteri diyoruz. Çünkü ortamdan hazır alması gerekirken alamamış ve ortamda olmadığı için alamamış haliyle yaşamını geliştirememiş. O iki var ise ürüyor. Demek ki oksijenli e, solunum gerçekleştirir ve oksijen yokken de üreyemiyorsa buna e, zorunlu, yani e, zorunlu oksijenli solunum yapan, yani aerob bakteri diyebiliriz. Yine oksijen varken üreyememiş, oksijen yokken üreyebilmiş. Buna da yine zorunlu anaerob bakteri diyoruz ya da o oksijensiz solunum yapmış diyebiliriz. Yapar diyebiliriz. Evet, buna göre birincisi X ve Y türü inorganik maddelerden organik madde üretmesi, üretmesi diyor. Bunu üreticiler yapar. Dolayısıyla Y'nin üretici olmadığı, tüketici olduğunu ifade etmiştik. Dolayısıyla bu ifade doğru olmaz, yanlış olur. İkincisi X türü oksijenli solunum yapar. Onun tespitini yapmıştık. Oksijen varken üreyebildiği için oksijenli solunum yapar. Doğru. Üçüncüsü X türü oksijensiz ortamda yaşayamaz. Yaşayamadığı da zaten buradan görülüyor. Evet, bu ifade de doğrudur. Dördüncüsü Y türü oksijensiz solunum yapar. O da zaten oksijen varken çoğalamamış. Oksijensiz ortamda çoğaldığı için oksijensiz solunum yapar. O da doğrudur. Dolayısıyla hangileri doğru diye sorulduğundan dolayı iki, üç, dört doğrudur. Cevabımız da E şıkkı olur. Ağzı pamuk ile kapatılmış deney tüpüne X, Y ve Z bakterileri eşit sayıda eklendiklerinde bakterilerin dağılımı yandaki gibi gerçekleşmiştir. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir şeklinde sorumuz. Evet, öncelikle yorumlara geçmeden önce e, deney tüpümüzden incelersek pamuk var. E, pamuktan bir miktar oksijen geçiş yapar ve bu bölgede biraz oksijenin olduğunu görüyoruz. Veya şu bölge diyelim O iki çok diyebiliriz. Burada ise O iki yok. E, ve burada da O iki az diyelim. Evet, buna göre e, bakterilerin dağılımlarına baktığımız zaman X bakterisi üç ortamda da bulunduğu görülmektedir. Yani oksijen çok az ya da e, hiç olmadığı ortamda bulunuyorsa X bakterisi hem oksijenli solunum hem de oksijensiz solunum yapabilir bir bakteri diyebiliriz. Z sadece oksijenin olduğu yerde e, bulunduğu için bu da oksijenli solunum yapan bir bakteri diyebiliriz Z için. Y için de oksijensiz solunum yapan bir bakteri denir. Çünkü oksijenin olduğu ortamda bulunmamaktadır. Evet, buna göre yorumlarımızı değerlendirirsek bir, X ve Z bakterileri oksijenli solunum yapmaktadır. Evet, oksijen bulunan ortamda bulunduklarından dolayı oksijenli solunum yapmaktadır. iki. Y bakterisi oksijenli ortamda çoğalamaz. Evet, çoğalamadığında zaten görüyoruz. Üçüncüsü, X bakterisinde kamçı bulunurken Z ve Y bakterilerinde bulunmaz. Evet, buradaki e, deney ortamından böyle bir yorum yapabilme şansımız, durumumuz yoktur. E, kamçının olup olmadığı ile alakalı bir değerlendirme yapılamaz. Dolayısıyla bunu dikkate almıyoruz. Yorumların hangileri yapılabilir dendiği için bir ve iki yapılabilir yorumlardır. Cevap da bundan dolayı C şıkkı olur.